Diyabetik ayak hastalarında tedavi öncelikle metabolik kontrolle başlıyor. Yani şekerin mutlaka kontrol edilmesi ve belli bir seviyenin altına indirilmesi gerekiyor. Bundan sonra yaşam tarzlarının mutlaka düzenlenmesi gerekiyor. Bu nedir? Sigaranın bırakılması, tansiyonun düzenlenmesi, kolesterol yüksekliği varsa bunlara yönelik diyet, spor ve ilaç tedavisinin düzenlenmesi. Daha sonra yarası olan hastalarda yara bakım tedavileri uyguluyoruz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Bu hastalarda yaklaşık %50'sinde nöropatik ülserler mevcuttur. %25'inde iskemik yani kanlanma bozukluğuna bağlı, %25'inde ise nöroiskemik yani hem basının hem de kanlanma bozukluğunun mevcut olduğu bir durum söz konusudur. Bu ne demek? Yaklaşık hastaların yarısında bir beslenme bozukluğu söz konusudur. Bu hastalarda metabolik kontrolü sağladıktan sonra biz öncelikle kanlandırma işlemini yapıyoruz. Tedavi algoritmasını bir bütün halinde yürütmek gerekiyor. Çünkü siz beslenmeyen bir ayaktaki yarayı düzeltme şansınız maalesef mevcut değil. Biz öncelikle bu bölgeye bypass ya da girişimsel işlemlerle kanı göndererek, kanlanmasını sağlayarak, dokunun beslenmesini sağlayarak tedavisini mümkün kılıyoruz.